Bir Brawl Stars selamlar. Bugün sizlerle gene Brawl Stars oynayacağız. Hemen oynayacağımız haritayı göstereyim. Ne oynayalım? Gene bolluk kıtlık haritası. Burada ne oynayacağımız karakteri seçelim. İsterseniz kutu açılımları yapabiliriz. Yarın gün kutu açılımı olsun. Mega kutu açalım arkadaşlar beleşten. Biraz biriktiğim kutular var, onları açarız. Bugün ne oynasak Rose oynayalım isterseniz. Az Rose oynayalım. Sonra değiştirebiliriz oynayacağımız karakterleri. Yavaş yavaş giriyoruz. İnternet biraz yavaş olabilir. İnternet bayağı yavaş arkadaşlar. İşte arkadaşlar sırf internet yüzünden öldük. Yavaş olmasından. İnşallah bu sefer internet yüzünden ölmeyiz. Tekrar girelim. Girdik. Tamam, bu sefer internetten sıkıntı yok. Şu ortaya pek fazla gitmiyorum. Şuradaki kutuları kimse almıyor. Herkes ortaya gidiyor. Hemen alalım kutularımızı. Şu Frank aslında alabiliriz. Frank'e git aslanım. Şerefsize bak, beni öldürecek. Mortis yapma bunu bana. Mortis'ten korkuyorum. Ulan Mortis öldürdü bizi ya. -2 yedik arkadaşlar. Hemen çıkalım. Karakterimizi değiştirelim ya. El Primo oynuyor. Zaten çoğu karakter 20 rütbe arkadaşlar ama seviye yönünden max değil hiçbir karakterim. Sadece bir tane 9 rütbe, 9 seviye karakterim var. Onu da bir yıldızlı çıkarmak için şey yapıyorum. Küçük Barley'e musallat olalım derken Jackie geldi arkadaşlar. Tamam, çaldım bir tanesini, sıkıntı yok. Tamam, yükümüzü kaptırmadık. Hadi be. İnşallah beni çeker de. Öldürürüm onu. 90 savaşçı kaldı. Bu arada kimse ölmüyor derken birisini öldürecek ki. Ortada yükü dolu şeyle var. Kaçırmayın. Artist beni öldürecek aklı sıra. Orta olalım birisiyle. Şeyle kesin birinci olur arkadaşlar. Kimse öldüremezse. Ultisi de açık. Tamam Mortis.
İnşallah beni öldürmez. Robot geliyor. Shelly'e bir hainlik yapabilirim arkadaşlar. Can azken onu öldürebilirim yani. Robotu ben alayım Shelly'cim. Robotu kenara çekemiyor, çaktırmıyorum. Shelly'nin kilini çaldık arkadaşlar. Şuradaki El Primo'yu almaya çalışacağım. Bunu alana girdirmeyeceğim asla. O 9000 canımız var karşımızda. Tam bir şeyle orta sıkıntı olmaz. Bunu yeriz burada. Robot onda. Evet, Shelly onu alacak arkadaşlar. Shelly gitmedi. Robot peşinden gidiyor. Öldürdük arkadaşlar. Ve Arton aldık. Bir numarayız. Hemen devam edelim. Şile biz hainlik yapmadık. O bize ulti kullandı arkadaşlar. Ben de ultimi açtıydım. Ondan öldürdük basit basit bir şekilde. Aslında ben Shelly hepimizi öldürdü diye tahmin ediyordum da robotu onu bırakınca bizi öldürdük. Şu Crow'lara çok sinir oluyorum ya. Tam Crow'cum. Orta alalım. Olmuyor şerefsiz Crow. Hemen şuradaki iki tane kutuyu alalım biz. MCK çaldırmadık. İki tane dolu 8300 canımız var. Yıldız gücü mü arkadaşlar? Lan Crow. Şimdi bu beni buradan çıkartmaz, hemen şuradan kaçayım. Of of. Keşke ultim olaydı da şey yapsın. Şu El Primo'nun kostümünü çok beğeniyorum. Gel ki El Primo ortala. Tamam. Ortayız. İnşallah beni satmaz. Tamam. Yapma ya. Şerefsiz. Crow zıplayacak derken zıpladı. Şöyle El Primo öldürür. Artı 2 aldık galiba. Evet, artı 2 almışız. Hemen devam edelim. Bu haritayı pek çok sevmiyorum. Mağara arasından daha çok hoşuma gidiyor ya. Bunda bütün şeyler, kutular ortada olunca herkes ortaya gidiyor. Çok hızlı ölüyor millet. Ona böyle kenarda kutuları kimse görmüyor arkadaşlar. Hep ben de böyle kenarlarda kutuları kırıyorum hiç. Şu Penny'e musallat olabiliriz derken kutuyu kırdı adam.
Oha, çok iyi vuruyormuş. İnşallah ölmeyiz. Öldük ya. Adam iyi iyi vuruyormuş arkadaşlar. Eksik aldık. Çok bir şey almadık. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen devam edelim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun da kanalımız büyüsün. Hemen girelim. Tamam. Hemen şuradaki sandıkları alalım kimse almadan. El Primo benim altın seviye olması lazım arkadaşlar. 450 vuruyor. Dynamike. Orta olsak bunu hemen kandırayım, öldüreyim arkadaşlar diyeceğim de. Tamam, ortayız, gel. Helal Dynamike, sıkıştır diyeceğim. Dynamike yatamıyor arkadaşlar bombayı. Bana atmadı yanlışlıkla. Şu kolda çok sinir oldum. Musatcan ultisini açık tutuyor arkadaşlar herhal. Benim aklım geldi karşım. Maalesef. En azından 3 tane yükümüz olmuş olur. Ultimiz dolu olmasa ölebilirdik arkadaşlar. Ama El Primo ultisiyle kaçtık. Bir iki üç yük daha yapsak iyi olacak da. Adam bulamıyoruz. Robotu bana çekebilsem aslında çok iyi olacak. Gel bana gel. Tamam, çok güzel. Beleşten aldık. 6 tanemiz var. Orada ultisi dolu bir arkadaş var. Yapma bunu. Yine artı 2 aldık arkadaşlar. Artı 4 almışız pardon. Jeton katlayıcımız toplam 30 kişi aldık. Devam edelim. Girdik oyuna. Hemen kutuları alalım. Spike AFK kalsa onu alabiliriz. Özür dilerim Spike'cim.
Çok güzel gidiyoruz. İki tane şuradan alsak 4 tane olacak. Hemen şu kutuları kıralım. 4 tane oldu ve 9100 canımız var. Tara ile şey kapısının orada. Tara AFK galiba arkadaşlar. Hemen alalım yükünü. Ve aldım. 6 tane oldu. Emzi seni buradan çıkartmayacağım ben. Oo, buradan mı güzel. Şu Emz kostümü çok uygun. 500 yıldız puanını aldım ben. Hani bir vuruş skin'i falan yok ama gene de güzel yani. Abi bu sefer adamlar çok basit ya. 3 kişi kaldı. Galiba en çok yük olan biziz. Son anda. Arkadaşlar derken öldük. Durdu. Kim kazanacak hemen bakalım. Ve Shelly birinci oldu. Artı 6 aldık. Hemen çıkalım. Kaç kupa kasmışız. Çok bir kupa kasamadık. 20 kupa ancak kasmışızdır. Bakalım. Tam 20 kupa kasmışız. 176 jeton kasmışız. Hemen 8 tane kupamız oldu. Kutu açılımını istiyorsanız yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.